Herkese merhabalar, Evkur'a hoş geldiniz. Bugün sizlere Realme'nin C25 akıllı cep telefonu incelemesini gerçekleştireceğiz. Haydi o zaman önce kutu açılımından başlayalım. Gayet ince ve hafif olan telefonun boyutlarından bahsedelim. 164,5 mm uzunluğunda olan telefonun genişliği 75,9 mm olurken kalınlığı ise sadece 9,6 mm, ağırlığı ise sadece 209 gram seviyesinde. Telefonun sağ tarafında ses kontrol butonları ve power butonu, sol tarafında sim kart ve microSD kart kızağı slotu yer alıyor. Alt kısmında ise hoparlör, Type-C girişi, 3,5 mm'lik kulaklık girişi yerleştirilmiş, parmak izi sensörü de arka kapağında yer alıyor. Realme C25 %88,7 gibi etkileyici bir ekran gövde oranına sahip. 6,5 inç ekran boyutunda olan telefonun çözünürlüğü ise 720'ye 1600 pikseldir. 60 Hz ekran yenileme hızı ve 270 ppi piksel renk yoğunluğu mevcut. Telefonun arka kamera kadrosuna baktığımızda üçlü bir sistem bizleri karşılıyor. Ana kamerası 48 megapiksel, f1.8 diyafram derinliğinde, ikinci kamerası 2 megapiksel, f2.4 diyafram makro çekim özelliğinde ve son olarak üçüncüsü de 2 megapiksel f2.4 diyafram derinlik algısı yaratan lenste yer alıyor. Ön kamerası ise 8 megapiksel f2.0 diyafram derinliğinde, ayrıca portre ve selfie'ler yapabilmenize imkan sağlıyor. Teknik kadroya baktığımızda işlemci olarak MediaTek Helio G70 kullanılmış, işletim sistemi de Android 11 ve arayüzü de olarak da Realme UI sürümü yer alıyor. RAM ve depolama kısmında ise telefonda 4 GB RAM ve 64 GB dahili depolama yer alıyor. Fakat bu depolama alanı size yeterli gelmiyorsa ek 256 GB'a kadar microSD kart ile alanınızı daha fazla genişletebiliyorsunuz. Telefonun bataryası 6000 mAh'den oluşuyor. Bu yüksek pil gücü size ekstradan yoğun güç tasarruf modunda sağlayabiliyor. Şarjınız az kalmış olsa bile düşük pil endişesi duymanıza gerek kalmıyor. Siz de bu cep telefon modelimizi evkur.com.tr üzerinden veya mağazalarımızdan farklı taksitle ödeme seçenekleriyle sahip olabilirsiniz. Hemen sahip olmak isterseniz de sağda bulunan satın al butonuna tıklayarak alışverişinizi gerçekleştirebilirsiniz. Yeni videolarımızdan haberdar olabilmek için de kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.